Herkese merhaba, bugünkü videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft'ta kameralı drone eklentisini tanıtacağım. Hemen başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kameralı drone eklentisi şu şekilde. İlk burada drone var. Bir de burada kontrol çubuğu var. Bir de burada kameraya geçmeniz için bir kask var. Burada redstone, normal redstone blok. Burada iron çubuk var. Burada bir de mikro kontrol var. Burada gözlemci, burada da demir miğferi var. İlk bir survival olalım. Şuradan size yapılışlarını göstereyim. İlk yapılışı bu şekilde. Mikro kontrolü. Kontrol çubuğu da böyle yapılışı. Iron çubuk da böyle. Sonra drone da bu şekilde yapabilirsiniz. Miğfer de bu şekilde. Bu şekilde gözlemciyi kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi ilk drone'u spawn edelim. Drone bu şekilde. Redstone blokla evcilleştiriyorsunuz. Evcilleştirdikten sonra zaten otomatik peşinizden geliyor. Şu şekilde. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Şuradan bir canavar alalım. Kabuk ve örümcek olsun. Gördüğünüz gibi şimdi örümceği spawn ettiğinizde direkt yanınızdaki yaratıklara böyle ok atabiliyor. Sonra kabuk da aynı şekilde. Biraz canını azaltalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun kamera moduna nasıl geçeceğinizi göstereyim. Zincir miğferi zaten giydiğinizde direkt kamera moduna geçebilirsiniz. Kontrol için de kontrol çubuğunu kullanıyorsunuz. Bu şekilde gitmek istediğiniz yere. Şu tuşu da kullanmanıza gerek yok. Normal düz yürümek için kullandığınız tuşu. Gördüğünüz gibi. Tekrar bu kamera modundan çıkmak için de miğferi çıkartıyorsunuz. Bu kadar. Eklentinin linkini açıklamada yazarım. Oradan indirirsiniz. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.